Samsun Canlı Haber'den herkese selamlar. Samsunlara sorduk. Sizce Samsun'da ulaşım sorunu var mı? İşte cevaplar.
Var. Yol, yol çalışmalarından. Ulan sıkıntısı da ulaşım. Ulaşıma yansıyor.
Var. Tramvay biraz çoğaltsalar daha iyi olur. Çünkü seferler çünkü tıklım tıklım her yer dolu. Ona göre biraz daha rahatsız oluyoruz.
Yani özellikle bu akıllı sisteme geçildikten sonra bence hani toplu taşımada bir sorun mevcut olduğunu düşünmüyorum ama yani özellikle binek araçlarda trafik oluşması çok yoğun şu anda. Yani önceden Samsun'da bir trafik sorunu yoktu ama şu anda özellikle merkezi sistemle beraber, E D S'lerle beraber evet bir trafik sorunu oluştuğunu düşünüyorum. Yani eski sistem aslında gayet yeterliydi. Eğer sistem biraz daha iyileştirilirse ya da eski sisteme dönerse daha güzel olabilir diye düşünüyorum.
Bence yok. Aktarmalar çok mevcut. Trafik yoğun. Yoğun. Özellikle iş çıkışı ve saatlerinde çok yoğun oluyor. Atakum'dan geldiğimizde özellikle meydan tarafında bir yığılma var. Çıkamıyoruz.
Var. Herkes özel arabasını kullanınca oluyor.
Hayır, bence yok. En rahat, en rahat şehirlerden bir tanesi.
Var. Ben normalde önceden tramvayla geliyordum işe. Normalde evim uzakta. Ama şimdi dolmuşla gelmeyi daha çok tercih ediyorum. O daha hızlı geliyor. Tramvayla hem içi çok dolu hem de adım başı durak mesela.
Var. Ben belediye evlerinde oturuyorum. Ee, dolmuş bulmak için mesela bugün aşağıda yoktu. Mesela on beş dakikalık bir yol yürüdüm. Yukarıda yok, aşağıda yok. Yani dolmuş durağında dolmuş yok. Bir ambulans geldiğinde mesela e, fermuar taktiği uygulanır. Ama Samsun'da bu çok zor. Ve e, trafik sorunu var.
Bence yok. Hiç ulaşım sorunu çekmedim bu zamana kadar.
Şu anlık yok ya. Şu an güzel yani ulaşımlar. Hani otobüs olsun, dolmuş olsun. Hani herhangi bir şekilde bayağı iyi yardımcı oluyor bana.